Hoş geldin Nesrin.
Hiç hoş gelmedim.
Niye? Ne oldu?
Nerede o?
Kim nerede?
Fatih nerede Fatih?
Gelmedi. Dün gece gelmedi.
Son gelişi olsun inşallah.
Ne oldu Nesrin, bir sakinleş.
Sakin makin olamam ben Hikmet enişte. Sakin falan olamam.
Ne oldu Nesrin? Ne yaptı Fatih?
Ben sana dedim. O buraya geldiği gün ben size söyledim. Bu dedim rahat durmayacak dedim. Buradan uzak tutun dedim.
Ne yaptı hayatım bir söylesene.
Ben sana söyledim. Sen ona evini açmasaydın, onu evine sokmasaydın o çoktan çekip gitmişti. Şunların hiçbir tanesini yapamayacaktı.
Ya Nesrin aşk olsun. Yani iki kere kapınıza geldi diye sen de şimdi yapma yani.
İki kere kapımıza geldi diye mi? Senin o yüzsüz kardeş geçmişte ne yaptıysa, vaktiyle sana ne yaptıysa aynısını şimdi Sadık abisine yapıyor. Sıkıştırmış köşeyi, yine para istemiş.
Vermeyin canım, niye yüz veriyorsunuz? Ben o zaman yüzüm tutmadı da verdim altınları. Siz aynı tuzağa düşmeyin anam.
Öyle değil Nezahat, bir dur sen.
Hay benim haberim olsaydı tuzağa falan düşmezdik. Ama senin o kardeşin artık abisini nasıl tehdit ettiyse.
Para mı vermiş?
Paramı vermiş, bankadan kredi çekmiş, maaşının kaç katı kredi çekmiş.
Ay!
Sen de engel olacağına enişte tebrik ederim, kefil olmuşsun.
Sen de kefil mi oldun? Bir de parayı verdiniz Fatih'e. Ay tövbeler olsun ya Rabbim ya.
Ya ne yapsaydık peki? Sadık'ın yerine koyun bir de kendinizi. Bir taraftan evladıyla sınanıyor, bir taraftan Nesrin duyacak, üzülecek korkusu. Fatih ipini koparmış, ne laftan anlıyor ne sözden. Geldiği günden beri dirlik vermedi adama.
Gizli gizli parayı çekmiş, borçlanmış, ondan sonra bir de üzerine parayı kapkaca kaptırmış.
Ay!
Ya akşam kapı çaldı. Bir açtım karşımda senin yüzsüz. Elinde para, yenge parayı buldum. Bir de dayak yemiş, hiç haberim olmayacaktı. Aşk olsun enişte.
Ay ay. Fatih ya.
Ay başım döndü.
Ne yaptın sen oğlum? Tamam artık asma suratını Nesrin. Ben ister miydim böyle olsun? Ne bileyim bu akıllandı sandım ya. Bak akşam gelsin alacağım karşıma böyle bir bir her şeyi konuşacağım.
Heh, sen konuşunca o da hemen doğru yola gelecek. Ayol anlar mı o laftan sözden? Bak kocamla da aramı bozdu. Allah korusun. Kızlarımla da aramı bozacak diye korkuyorum.
Ay yok canım olur mu hiç öyle bir şey? Sakın bak sen de Sadık'ın üstüne gitme. O şimdi şaşırmıştır ne yapacağını. Sana da çok düşkün. Kıyamaz vallahi sana.
Ay ona da sinirliyim çok yani. Neyse.
Gideyim artık ben. Sen de artık kucak açmazsın herhalde Fatih'e.
Ha, sen giderken Sadık'a uğra hayatım. Bütün meselelerinizi güzelce konuşun. Fatih için lütfen birbirinizin gönlünü kırmayın.
Şu an çok sinirliyim Nezahat.
Sen şimdi yolda yürürken sakinleşirsin. Ha bak ben köfte yapmıştım. Güzelce ekmeğin arasına koyayım onları. Ayran da yaptım, onu da kavanoza koyarım. Bir de kek var, yersiniz tamam?
Hiç hazırlama. Bak gidemem. Vallahi boşu boşuna hazırlıyorsun. Bir öğlen de aç kalıversin kardeşin. Gidemem yani.
Nereden bulmuş bu serseri bu kapkaççıları ya?
Ay bir bilsem enişte, bir bilsem.
Ha, al canım, hadi.
Bak vallahi boşuna hazırladın. Yani gitmem ama hadi seni de kırmayayım şimdi.
Canım benim.
Görüşürüz enişte.
Eyvallah.
Bak diyorum sana yüz verme şuna.
Ay, tamam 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 sen merak etme. Dikkatli ol sen de. Hadi. Hadi canım, güle güle. Hikmet. Sen ne işlere karıştın böyle?
Sana dedim değil mi Nezahat bu adamı eve alma diye? Huylu huyundan vazgeçmezmiş gördün işte.
Suçlu ben oldum yani. Nasıl kovacağım ben kardeşimi? Olacak iş mi?
İş başa düştü anlaşılan.
Annemin içindeki o büyük yalnızlığı, gençlik hayallerini kalbine gömüp Ayvalık'taki hayatına razı olduğunu bilmiyorduk. Üzeri örtülmüş, bir kenara kaldırılmış hayal kırıklıkları yeniden gün yüzüne çıkmıştı muhtemelen. Fatih amcanın gelişinin, onu neden bu kadar mutsuz ettiğini bilmek, keşke o yaşımda mümkün olsaydı. Anne!
Ya.
Ne yapıyorsun burada?
Alana gitmiştim. Öyle canım sıkıldı biraz böyle oturayım hava alayım dedim. Niye forman hala üstünde, eve gitmedin mi? Derya nerede?
Okul çıkışı ablama gittim. Derya da geldi. Sonra Derya eve gitti.
Ablan nasıl, iyi mi?
İyi, gayet iyi. Anne biliyor musun? Somer eniştem ablama cep telefonu almış.
Haberim var, sabah aradı nihayet. Neyse rahat eder.
Siz Derya'yla küs müsünüz hala?
Evet. Yani Derya hala bana küs.
Ne oldu?
Anne. Aa. Oradaki Mesut mu?
Nerede?
Bak bak şurada. Orada tek başına oturan.
Mesut. Karnını aç mı? Köfte var, yer misin? Ayran içer misin? Mesut sen dün gece nerede yattın oğlum?
Annem severek şükreden, şükrederek hayatta kalanlardandı. Benim doğumumla her şeyin değiştiğini söylerdi.
Hadi oğlum. Eve gidelim.
Mesut, annemin hayatındaki ikinci büyük karara neden olmuştu. Bir kez daha dünyaya geliş sebebinin gitmek değil, kalmak olduğunu o gün anlamıştı. Kalmak ve bütün emanetleri korumak.
Derya. Daha gitmediniz mi eve?
Ablamdan geliyorum. Seninki de oradaydı.
Benimki değil o bir kere.
Ya boş ver şimdi. Gitmiş oraya ağlamış bile. Sanki çok masummuş gibi.
Dilek geliyor.
Bak yüz verme ha şuna.
Bir dakika abi soracağım ya. Dilek.
Aa, ne haber, ne yapıyorsunuz?
Sana bir şey soracağım.
Sen geç otur, ben geliyorum birazdan.
Umarım doğruyu söylersin Dilek.
Yalancı mıyım ben sanki ya? Allah Allah, hayret bir şey. Sor söyleyeyim.
Dönüş. O mektubu Hakan'ın senin için yazdığını söyledi, doğru mu?
Yo, yok öyle bir şey. Nereden çıktı şimdi?
Yani sen bir şey yazdırmadın. Öyle mi?
Hayır, ben hiçbir şey yazdırmadım. Allah Allah. Neyse tamam, hadi görüşürüz.
Heh. Gel, gel. Mesut gel. Gel. Halıya bas. Geç şöyle. Geç oraya. Heh. Evet çocuğum. Dönüş. Kızım eczane kapanmadan git be bir ilacı al. Gel hemen. Hadi.
Aa, anne bulmuşsunuz Mesut'u.
Ya bulduk. Baban sevinecek.
Hoş geldin Mesut.
Hoş buldum kardeşim.
Derya, yukarıdaki küçük dolapta babanın eskileri var kızım. Onlardan bir şeyler ayarla da baban gelince bir yıkasın. Böyle bir giydirelim onu. Ha?
Tamam.
Hah, geldi Sadık baba. Hoş geldin.
Merhaba Nesrin.
Mesut. Oğlum sen gelmişsin.
Ben gelmedim ki Sadık Baba. Nesin teyze geldi.
Dönüşü ben eczaneye gönderdim bit ilacı alsın diye. Gelince sen onu bir güzel yıkarsın, giydiririz. Bizimle yaşar artık.
<sighs> Mesut oğlum. Sen öyle bir anda kaçtın gittin, nerelerdeydin?
Sokaktaydım.
Sokak yok artık. Artık bir evin var. Sen benim oğlumsun.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.